Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle gold kasmanın hızlı bir yolundan bahsedeceğim. Kendim deneyimledim, gördüm. Baktım çok hızlı bir şekilde gold kasabiliyorsunuz. Şu anda gold'um çok fazla olmasa da çok aşırı güzel gold kasıyorsunuz. Günde hatta 100 M'e kadar çıktığı da olabiliyor. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi slottan düşen itemlar, bunları kırdırarak elementleri satmak bir yol tabii ki de. Ama bunun yaklaşık 2 katına, hatta 3 katına falan çıkartabiliyorsunuz gelirinizi. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen göstereceğim. Burada itemları kırdırıyoruz. Buradan itemların elementlerinin yanında stone'lar düşüyor. Onu da şu şekil göstereyim. Yan hesabımda hemen hazırladım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü stone düştü. Elementleri satalım hatta hemen. Bakın geldi bir 5-10 M gelir gelecek buradan. 5-10 M bir gold gelsin. Hatta bunları da kırdırmadık. Onları da hemen kırdıralım. Hani itemlardan 5-10 M gold gelsin. Hatta 20-50 M gelsin. 100 M gelsin. Eğer 100 M geliyorsa 200 M. 200 M geliyorsa 400 M. Yani o kadar, neredeyse iki katına çıkıyor gerçekten geliriniz. Bu arada artık çarımızı da, yani partimizi de drop partiye çevirdik. Yani neredeyse hiçbir stone'u toplamıyoruz. Sadece item olarak topluyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü stone birikti. Bunlara hemen geleceksiniz buraya. Depoyu açacaksınız. Depoda biriktirmeye başlayacaksınız. Gördüğünüz gibi burada bir sürü birikmiş zaten. Hemen bunları da koyalım. Hemen bir gidelim konsinyeye bakalım. Koyalım bunları. Ne kadarmış? Fiyatlarına bakalım ne kadarmış. Bunları bu şekilde satıyorsunuz. Attribute Stone dedim. 9 degree'yi seçtim. Bakıyorum mesela Focus 1M'e koymuşlar. Çok yani Focus mesela 1M'e koymuşlar. Bunu kötü ucuza koymuşlar çok fazla. Ben bunu 2.5'tan satmıştım geçenlerde. Ondan sonra Warrior mesela. Bakın Meditation var. Meditasyon stone'u. Gördüğünüz gibi 3M. Ondan sonra Life 3.5M. Sonra başka bakalım. Burada gördüğünüz gibi Courage mesela 2.99M. Bu şekilde bunları konsinyeye koyduğunuzda çok güzel meblağ elde ediyorsunuz. Ben mesela koydum buraya şey stone'ları. Bunlar satılmamış. Mesela bunları ne yapacağım? Tekrar koyacağım. Çünkü yani 1M'den aşağıya koyarsam çok saçma olur. Bunları tekrar koyacağım böyle iptal edip ki ön sıralara çıksın. Belki alınır. O şekilde yapacağız. Dediğim gibi gold kasmanın asıl taktiği budur yani. Bunu da böyle yaparaktan 2 katına, 3 katına çıkartabiliyorsunuz gold gelirinizi. Ki çoğu gelir de bu şekil kasılıyor. Elixir'den ve stone'dan kasılıyor. Size de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ama kesinlikle çok ucuz fiyata koymayın. Hiçbir şey elde edemezsiniz ve ayrıca oyunu, yani oyunun piyasasını bozmuş olursunuz. Gerçekten çok kötü olur. Ki koyan var. Gerçekten aşırı ucuz fiyatlara koyan var. Aşırı kötü böyle şeylere koyan var.
Yani yapacak bir şey yok. Böyle insanlar da oluyor oyunda. Videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin de eğer uyguladığınız başka bir taktik varsa belirtin. Ona da bir ayrı bir video yaparız. Onlardan da bahsederiz herkesin göreceği bir şekilde. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.